Ama sen yanlış yaptın yani. Acıma yetime, döner koyar götüne. Bu hesap, o hesap. Bak hızlıca.
E camisinha é ruim, quase não satisfaz.
Bak.
Mas hoje eu tô vendo a falta que ela me faz. Ó, camisa.
Attım filan. Herkese selamlar dostlar.
Aleyküm selam.
O zaman yavaştan başlayalım. Önce bir hesabıma bakayım. Yıllanmış hesap. Vay be, bu hesapta yıllarım geçti arkadaşlar benim. Bayağıdır son 2 senedir oynamıyorum ama son 2 senedir şu yüzden oynamıyorum. Bir saniye, bir saniye. Müziği kapatalım yoksa telif yiyeceğiz. Tamam, müziği kapattık. Şimdi telif melif yeriz, sonra sıkıntı.
Aman aman aman.
Ya son 2 senedir oynamıyorum ben de bunu sadece. Çünkü hani gerçi 2 sene değil lan. PES 2022'de bozuldu değil mi bu?
Bıdı bıdı yapma kral. Kalıbının adamı ol, işini yap.
Tamam tamam, doğru doğru. Son 2 senedir oynamıyorum. Ya çok güzeldi aslında. PES 2021 vardı.
Ayrılık çıktı.
Çok severdim. Ama işte yapacak bir şey yok. Mesela yani şu kadroya bak ya. Hani ikon. Tamam bunlar güzel de yani eski şeylerin tadını vermiyor baba ya. Yani mesela şurada Mbappe mi olurdu? Eskiden olsa buralarda kim olurdu biliyor musunuz? Rashford olurdu ya. Burada benim Rashford'um olurdu.
Allah belanızı versin. Siz ne sevmeyi bilirsiniz.
Ama yapacak bir şey yok. Kadrom böyleymiş. Kadrom da idare eder. Yani dünyanın en kötü kadrosu diyebiliriz.
Buna da gülmüyorsanız.
Şaka yapma. Yani o kadar da değil yani. O kadar da gömmeyin arkadaşlar yani. Burada bir tanesi sözleşmesi bitmiş. Şeyin Benzema'nın sözü. Santos Neymar'ı olsa koymuşum. Ben engelliyim arkadaş.
Benimle uğraşma.
Benzema'yı kimle değiştir? Ya hepsinin de sözleşmesi doluyor abi. Yani sözleşmesi dolmayan oyuncu kalmadı. Şuna bak. Şu oynatamadığım oyunculara bak. 97 Messi, Haaland. Ondan sonra Benzema da böyle. Joao Felix. Gerçi benim bir tane daha Maradona'm var da. Ya mesela şu Del Piero'yu oynatamıyorum. Sözleşmesi bitmiş.
Yitip gidecek ömür.
Tamam, sözleşmeyi yenileyeceğim. Ögem hiç yok. GP istiyor. Hadi bunu yeniledin. Diğerini nasıl yenileyeceksin? Yani işte bu sözleşme yenileme şeyi çok saçma oluyor. Öncekinde daha güzeldi. Ama benim Vinicius'um varmış ya. Vinicius'u buraya alayım ben. Şöyle güzel bir kadro dizim arkadaşlar. Tekrar aa Messi'm var oğlum, yüzlük. Lan bu kadroya ne olmuş oğlum, ben sanki hiç oynamıyormuşum gibi hissediyorum şu an oyunu. Şimdilik kadro iyi yani. Hakem kaptanlığı sadece saçma sapan bir yere vermişiz. Bu önceki şeyimden kalan bir alışkanlık oldu arkadaşlar. Yani kaptanlık, ben bu kaptanlığı illa ortadaki adama vereceğim yani. Öyle bir şeyi kaldı. Huy kaldı yani. Mesela Maradona'ya verebilirim. Santos Neymar'a da verebilirim de Maradona'ya ver ya. O ortada bir yerlerde. Çünkü önceki şeylerde şöyle ilerliyordu. Oyunu genelde kaptan yönetiyor. Ortadaki adam yönetiyordu oyunu genelde. Yani ha bu da fark ediyor muydu? Fark ediyordu. Oyun yani momentum olarak karşı tarafa verme alma şeklinde fark edebiliyordu. Tabi bu 2 sene öncekinde böyleydi. Şimdi de çok oynamadığım için bilmiyorum. Bunu da oynayıp deneriz yine.
Hala aynı şekilde ilerliyor mu diye. O zaman arkadaşlar çok güzel bir maç yaparız. Futbol liginden mi yapayım? 7. klasmandaymış. Hiçbir vasfım yok. Hiçbir şeyim yok bu oyun için. Ne bir yetenek, ne bir şey, ne bir iyi oynayış, ne bir e-sporcu. Hiçbir şeyim yok. Sadece keyif aldığım, keyiflendirmek için, eğlendirmek. Amacım bu. Başka bir hedefim yok. Bu kadar arkadaşlar. O zaman daha da lafı uzatmayalım. Çok konuştuk, çok konuştum. Rakip bulundu. Yani gene bu bağlantılar bende hep zayıf. Sizde de zayıf mı? Benden Arap geldi. Ha, Suriyeli geldi. Ümit Özdağ'ın genci olarak bunu yapmamız bize kader. Bunları tokatlamak bize verilmiş bir şey ya. Bunlar çat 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 tokatlamak bizim elimizde. İnşallah bir gün bunlardan dolayı başım ağrımaz var ya. Abi bizim yaptığımız ırkçılık değil. Yani bizimki kendi özgürlüğümüz. Irkçılık değil abi bu. Evet arkadaşlar. Telefona geçmek zorunda kaldım çünkü abi bilgisayarda kolla oynanacak şey değil ya. Topu kaptırdık derken oho, bu kadar hızlı gelinir mi oğlum? Neyse tamam, ucuz yırttık. Bir an böyle gelirler gibi oldular, sonra falan fistan kaldık yani. Tabi daha tehlike geçmiş değil. Adam kullandı. Oo, nereye kadar kullandı anasını satayım. Kalenin oraya kadar varaydın bari. Hızlıca çıkmamız lazım şöyle. Oğlum bu ne kalabalık ya. Hepsi ortaya birikmiş anasını satayım. Hiçbir şey yapamıyorum. Hepsi ortaya birikmiş, ne bir şey varmış gibi. Ben de mal gibi pas hataları yapıp duruyorum. Aldım aldım aldım. Tamam tamam, sakin. Ya abicim. Tamam. Çok güzel. Bir şu oyunun şeyini ayarlayamadım. Sesi nasıl bilgisayara verilir onu ayarlayamadım. Onu da ayarlayacağım bir dahaki sefere. Şimdilik yani arka fonda güzel bir müzik koyarım ben. Ama ona da yapacak bir şey yok. Bir dahaki sefer ayarlayacağım ama. Biraz aceleye geldi bu videoyu, yetiştiremedim. Çık Maradona. Bak tertemiz şöyle güzel paslarla aldım. Ya dön işte. Güçsüz kaldı arkadaşlar. Güçsüz kaldı biraz. Adamı çektiğim yeri gördün mü? Yaptığım hatayı gördün mü? Adamı çektiğim yeri. Oo, gol oldu arkadaşlar, gol.
Buna da gülmüyorsanız.
<laughs> Biraz telefonun ekranı da küçük olduğundan şeyi görmüyorum. Oyuncuları göremiyorum. Ya oraya atmadım ki ben ya. Neyse dur. Dur dur.
Abi öyle gelirsen böyle geri gönderirim bak. Yani biraz sakin oynayacaksın bu oyunu. Ya abi bunlar niye ortada birikmiş ya? Tamam o ben de yani alışmışım oyunu ortaya yıkmaya ama hepsi ortada ya. Bir şey varmış gibi. Ver geri. Bak hızlıca tik tak tik tak. Bak. Vur lan. Ya abi niye koşmayı kesersin ya? Niye koşmayı kesersin? Vinicius. Adamı hasta etme oğlum. Dur. Dur. Tamam aldık. Bak pasın güzelliğine bak. Maldini geldi araya ya. Hayır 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 hayır. Tamam, o iş yaş, o iş yaş, tamam. Abi yakında adam atsana, niye oraya o kadar ileri düşünüyorsun ya? Oraya at desem atamazsın yani. Şu yediğimiz gole bak. Hep o defansın yüzüne. Van Dijk'ın yüzüne yedik şu golü ya.
Yitip gidecek ömür.
Adam bana gol sevinci izletiyor arkadaş. Ben bunu yazdım kenara. Ben bunu kenara yazdım. Santra taktiği falan yok mu ya? Gel gel. Gel. Baba ileri çık. Gel baba şuna. At at önüne. O baksana bir adam 3 kişi kapatıyor ya. Böyle şey mi olur arkadaş? Bir de 7. klasmandayız daha. 7. klasman yani. Sakin. Yani böyle modumuzu düşürmeye gerek yok. Sıkıntıyı yapacak bir şey yok. Tamam mı? İkinci yarı çok daha güzel olacak. İkinci yarı anasını belleyeceğiz.
দেখে তো।
Tamam, ikinci yarıya başladık. Adam biraz böyle hızlı başlar gibi oldu ama hızını çabuk kestik. Arada şöyle yavaş yavaş paslar. Çok güzel. Abi nasıl alamıyorsun ya? Yani bu nasıl bir manyaklık ya? Davar gibi alamadı onu. İlk maçın günahı olmaz arkadaşlar. Bu ilk maçımız. Tamam mı? Olabilir böyle şeyler. Alışma şeyleri. Ya mobilde oynamıyor, o kadar alışkın değilim zaten arkadaşlar. Yani genelde hep bilgisayar, PC benimki. Alışmışık bilgisayarda oynamıyorum. Zaten 2 sene... Ya abi bir de internet gecikmesi oluyor, tamam. Bir de ekran çok küçük geldi ya bilgisayardan sonra. At aradan. Alırsın. Ya alırsın abi, önüne geç. Ha? Adam resmen bana saldı. Aldı at diye. Aldı at diye saldı. Böyle bir şey olabilir mi? Ama atmayacaktım ben onu ya. Ben onu niye attım? Thanks. Thanks. Ama sen yanlış yaptın yani. Acıma yetime, döner koyar götüne.
Oo.
Bu hesap, o hesap. Bak şimdi yani çat çat atacağım ben, ağlayacaksın.
Tabii efendim.
Ağlayacaksın yani, çat çat atacağım şimdi. Topu bir alırsam atacağım. Önce almam lazım. Dur lan dur dur dur. Kaleciyi çağırttım lan yanlışlıkla. Hayır hayır. Tamam tamam, tehlikeyi atlattık. Tehlikeyi savuşturduk arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Hayır hayır. Abi nasıl bir, yani nasıl bu kadar rahat gelebiliyor? Ben onu anlamıyorum yani. Nasıl bu kadar rahat gelebiliyor? Bu kadar rahat gelememesi lazım. Ekran küçük geliyor biraz gözüme. Alışmışım böyle bilgisayar oyunlarına şeyine falan.
Attım plaseyi. Abi nasıl plase? O nasıl plase? Öyle bir plase var mı? Maradona'sın sen ya. Sen Maradona'sın. Koskoca Maradona'sın ya. Tamam, daha hiçbir şey için geç değil. Daha bir 10 saniye falan var. Bir 10 dakika kaldı. Maçın 10 dakikası. Ya abi işte. Adamın defansı da hızlı. Alırız onu. Alırız onu. Abi alırız da niye geri veriyor? Offside, offside. Hoca offside. Hoca offside. Offside. Offside taktik. Taktik yaptım ben orada ya. O taktikti. O taktikti arkadaşlar. O hata değil. Maç 1-1 bitti. Şu Suriyeli'yi yenemedik ya. Suriyeli'yi yenemedik. 1-1 berabere kaldık Suriyeli'yle. Olacak iş değil ya. Neyse, sağlık olsun. Bir dahaki sefer o Suriyelilerin işinden geçeceğiz.
İnandım inandım tamam.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.